Ne diyorduk Perihancığım? Bak şimdi şöyle müzik eşliğinde ağır ağır salona girerler. Böyle adım adım kuğu gibi süzüle süzüle rahibin karşısına geçerler.
Ne diyorsun sen Mediha? Ne rahibi? Kim rahibin karşısına geçiyor?
Düğün seremonisi babacığım. Can'la Elif için yaptığım organizasyonun üstünden geçiyorum.
Tamam iyi iyi de bizim düğünümüzde rahibin ne işi var yavrum?
Mediha'cığım, hayatım merak ediyorum, sen nerede yaşıyorsun?
Ay, soru mu şimdi bu Perihancığım? 7 milyar insan gibi dünyada yaşıyorum. Hey Allah'ım.
Ya <laughs> yani Perihan Hanım kızımız demek istiyor ki bu düğünde rahip ne arar diyor. Bizim rahiple ne işimiz olur diyor. Yani nikah <laughs> memuru kıymayacak mı acaba adam gibi diyor.
Man tamam. Babacığım, Ekrem'le Perihan yabancılık çekmesin diye ev sahipliği yapmaya çalışıyorum şunun şurasında. Onlar Avrupa'da yaşadıkları için rahibe, papaza filan alışıklardır. Onun için burada da aynı atmosferi hazırlayalım istedim. Hatta Avrupa'dan rahip bile çağırdım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Mediha sen ciddi misin?
Ayol bunun şakası olur mu? Şaka yapıyor gibi mi duruyorum?
<sighs> Bak Mediha'cığım, sağ ol, teşekkür ederim. Çok düşüncelisin, çok incesin, bizi düşünüyorsun biliyorum. Ama biz Ekrem'le geleneklerine bağlı insanlarız. Yani bize uygun değil senin bu söylediklerin. Ay şu düğün işi bir bitse de rezil olmadan kurtulsak.
Aman tamam. İlla her şeyimiz klişe olacak yani. İlla nikah memuru belediye başkanından aldığı yetkiyle kıyacak çocuklara. Ay ne banal. Biraz farkımız olurdu ayol. Neyse artık bazı şeylerden feragat edeceğiz, ne yapalım. Naciye, Naciye. Kolonya değil, hemen Leonardo'yu ara. Vatikan'dan Can'ın düğünü için rahip gelecekti. Söyle adamcağıza hiç boşuna gelmesin. İşin o kısmını belediye ile halledeceğiz artık.
Anlamadım, kimi arayayım Mediha Hanım?
Leonardo'yu ayol, Leonardo'yu. Ay neyse boş ver, sen şimdi İtalyanca da konuşamazsın. Ben sonra hallederim.
Peki efendim.
Neyse, bu da artık düğünümüzün nazar boncuğu olsun. Şimdi Perihancığım, gelelim esas meseleye. Ben bir oturma düzeni çizdim. Davetlilerimiz bu şemaya göre yerleştirilecek. Şimdi hayatım burada en önde nikah masası, şu öndeki turuncular bizim yakınlarımız, şu arkadaki sarılar da sizin misafirleriniz.
Mediha sen iyi misin?
İyiyim çok şükür, sen?
Mediha bizim bütün eş dost akraba en arkada. Onun bir arkası da mutfak.
Perihancığım, düğün işi kolay iş değil şekerim. Tabii erkek tarafı kalabalık olunca mecburen en arkası size düştü. Bir gecelik idare ediversinler canım. Koskoca Tekin ailesi de arkada oturacak değil herhalde.
Evet.